Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 6. sınıf Arapça 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi bismillah yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda Arapça olarak verilen yazlık ve kışlık giysileri uygun kutucuklara yazınız. Arkadaşlar burada vermiş olduğu kıyafetler, yazlık ve kışlık kıyafetler. El melabüsü şeteviyye, kışlık elbiseler. El melabüsü şeteviyye, kışlık elbiseler. El melabüsü sayfiye, es sayfiye, yazlık elbiseler. Şimdi buraya kışlıkları yazacağız. Şort. Burada hemen şort, yazlık bir elbise arkadaşlar. Şort buraya yazıyoruz. Şort demek zaten. Hemen şöyle yapalım. Şort. Pardon. Şort. Yazdık. Guffez eldiven demek arkadaşlar. Onu da buraya yazdık. Guffez eldiven demek. Blufer kazak arkadaşlar. Buraya yazdık. Blufer. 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 Buraya yazdık onu da. Geldik şıp şıp terlik. Şıp şıp terlik. Pardon arkadaşlar, blufer kazak demek, yazdık yere yazdık yanlışlıkla. Evet, şort yazdık. Guffez eldiven, blufer kazak kışlık bölüme yazdık. Sonra geldik şıp şıp terlik, yazlık kıyafet, ayakkabı arkadaşlar, şıp şıp yazdık. Tennure etek arkadaşlar, tennuretün etek, yazlığı da olabilir, kışlığı da olabilir arkadaşlar. Bu tennureyi etek yazlığa yazalım arkadaşlar. Etek, tennuretün, tennura. Mi'taf mont kışlık olacak arkadaşlar. Mi'taf mont kışlık. Mi'taf. Vişah atkı, yine o da arkadaşlar. Vişah atkı, o da kışlık. Vişah atkı. T-shirt arkadaşlar, t-shirt. T-shirt. T-shirt.
Tişört demek. O da arkadaşlar yazlık kıyafet. Tekrar edersek şort, guffez eldiven, blufer kazak, şıp şıp arkadaşlar terlik, tennura etek, miyataf mont, vişah atkı, tişört, tişört. Bakalım tennura, şıp şıp, şort, tişört, miyataf, blufer, guffez, vişah. Bu şekilde burayı yapacağız. Aşağıda yer alan kelimeleri uygun boşluklara yerleştiriniz diyor arkadaşlar. Min dendan, ile ea, fevga üzerinde, tahte altında, halfe arkasında, emame önünde. Hemen şöyle şuradan arkadaşlar min dendan anlamı veriyor. Dendan yazalım. Min dendan dan. İle ea anlamı veriyor. Ea. Fevga üzerinde demek arkadaşlar. Üzerinde. Tahte altında demek. Tahte altında. Halfe arkasında. Arkasında. Şöyle yapalım. Biraz çekelim. Yerine üst üste bindi. Evet. Emame önünde demek arkadaşlar. Önünde. Şimdi uygun yere bunları yazacak olursak. Hiye es-sebbura. Emame buraya gelecek arkadaşlar. Emame. Hiye emame sebbura. O tahtanın önünde. Emame. Hiye o emame sebbura. Tahtanın önünde. Hiye tahtanın arkasında emame sebbura dedik burada. Burada halfe diyeceğiz arkadaşlar. Arkasında. Halfe kelimesini buraya yazacağız. O tahtanın arkasındadır. O tahtanın önündedir. Huve et-tavile masanın üzerindedir. Fevga arkadaşlar. Huve fevga tavile. Fevga tavile. Ve fevgayı buraya yazacağız. Huve arkadaşlar et-tavile masanın altındadır diyeceğiz. Tahte huve tahte tavile o masanın altındadır. Geldik. Harajtu çıktım. El beyt evden diyeceğiz. Min kullanacağız burada. Huve harajtu minel beyt. Zehebtü gittim el medrese okula gittim diyeceğiz. E A'yı veren neydi? İla'ydı arkadaşlar. İla. Zehebtü ilel medrese okula gittim. Buradaki alıştırmamızı da bu şekilde yapacağız. Aşağıda sorulan Arapça sorulan cevabını X işaretiyle işaretleyiniz. Geldik. Eyyühe şort. Hangisi şort diye bize soru soruyor arkadaşlar. Bu şort. T-shirt, kamis. Gömlek arkadaşlar. T-shirt. Bu da tişört. Eyyetuha kubba'a. Hangisi şapkadır diyor. Arkadaşlar şapka bu. Şıp şıp terlik. Şort bu arkadaşlar.
Eyyetühe nazara. Hangisi gözlüktür? Eyyetühe hangisi nazara? Gözlüktür. Bu. Bu ne arkadaşlar? Füstan, elbise. Bu tennure, etek. Eyyetühe gamiz. Hangisi gömlektir? Bu gömlek. Bu nazara. Bu da şort. Burayı da bu şekilde yapacağız. Aşağıda Arapça olarak verilen kelimelerin Türkçe manalarını karşılarına yazınız. Cebelür Rahme. Rahmet Dağı. Cebelür Rahme. Rahmet Dağı. Şöyle Rahmet Dağı. El Kabe, Kabe arkadaşlar. El Kabe, Kabe. Garu Sevr, Sevr mağarası. Sevr mağarası. Garu Hira, Hira mağarası. Hira mağarası. Mekke arkadaşlar. Mekke. Bu şekilde yazacağız. Tabii arkadaşlar siz büyük harflere dikkat edin. Ben acele ettiğim için yani özel isimlerin büyük harflerine yazarken tabii ki dikkat etmeniz güzel olur. Aşağıda verilen resme bakarak örnekteki gibi ba'de an veya garibün min ibareleriyle arkadaşlar boşlukları uygun bir şekilde doldurunuz. Aşağıda verilen resme bakarak örnekteki gibi ba'de an ve garibün min ile boşlukları uygun bir şekilde doldurunuz. Garibün min arkadaşlar yakın demek. Bir şeyi yakın derken ba'idun an ise uzak. Uzak. El mescid. Şimdi evet cümlelerimiz burada. Beytü Zeynep, Zeynep'in evi garibün minel müsteşfe, hastaneye yakındır. Beytü Zeynep garibün minel müsteşfe, hastaneye yakındır. Zeynep'in evi. Zeynep'in evine bakalım. Ev nerede? Evet. Beytü Zeynep. Zeynep'in evi burası arkadaşlar. Hastaneye yakın mı? Evet, yakın. Hemen karşı caddede, yolun karşısında. Hadikatül hayvanat. Hayvanat bahçesi. Mel'ab. Oyun alanına arkadaşlar, yani sahaya. Hayvanat bahçesi nerede? Hadikatü hayvanat. Hayvanat bahçesi burası. Oyun alanı nerede? El mel'ab. Arkadaşlar yakın. Hemen kavşağın karşısında garibün min. Garibünü kullanacağız. Garibün min.
Garibun. Garibun min. Es-suk el medrese. Çarşı okula yakın mı diyeceğiz, uzak mı diyeceğiz? Resimlere bakalım. Çarşı, el medrese burada. Okul burada. Çarşı nerede? Burada arkadaşlar. Uzak. O zaman ba'idun an diyeceğiz. Ba'idun an. Es-suk çarşı burası. Ba'idun an. Ba'idun an. Çarşı okula uzaktır. El müsteşfe hastane, Beytü Zeynep. Zeynep'in evine yakındır diyeceğiz arkadaşlar. Burada zaten Zeynep'in evi hastaneye yakındır cümlesini kurmuştuk. Burada da hastane Zeynep'in evine yakındır diyeceğiz. Garibun min. Hiç bakmaya gerek yok. Şuradan zaten onu anlamış olduk. Garibun min. Diğer cümleyi farklı şekilde kurduk. Zeynep'in evi hastaneye yakındır. Burada ise el müsteşfa hastane Zeynep'in evine yakındır. El mescid eşşirke. Mescid şirkete. Mescid nerede? Mescid burada, şirket burada. Arkadaşlar garibünü kullanacağız. Yakın. Garibun min. Garibun min. Garibun min. Mescid şirkete yakındır. El medrese es-suk. Okul çarşıya ne diyeceğiz arkadaşlar? Uzak diyeceğiz. Bakın arada bir ev daha var. Dolayısıyla burada uzağı kullanacağız. Ba'idun an. Ba'idun an ibaresini de burada kullanmış olduk. Ve arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Diğer yazılı hazırlık videolarında görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle hatta şunu arkadaşlar şayet uzak gözüktüyse diye bir kere yaklaştırıp şöyle yapalım. Onu düşünemedik, kusura bakmayın. Şöyle bitirmeden önce videoyu bir yakın çekimde şöyle gösterelim. Nasıl olduğunu arkadaşlar. Şu şekilde baştan sona şöyle bir yakın çekimde sizlere göstereyim. Öyle bitirelim. Gözükmeyen yerler olmuş olabilir. Buralarda çok sıkıntı olmadı sanırım arkadaşlar ama. Evet. İlk sorumuz da şu şekildeydi. Burada durdurursunuz. Görmediğiniz varsa sonradan fark ettim. Şurada şöyle durdurun arkadaşlar. Birinci sorumuz buydu. Yazdık. Kışlık elbiseleri yazdık. Sonra arkadaşlar buradaki sorumuzda yer yön zarflarını uygun yere yerleştirdik.
Sonra burada da ise bu şekilde işaretlemelerimizi yaptık. Ve bu soruda da arkadaşlar Türkçe anlamlarını yazmıştık. Bu soruda biraz sıkıntı olmuş olabilir. Dolayısıyla şöyle yakın çekimde sizlere göstereyim. Göremediğiniz varsa yakından bakmış olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videosunda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.